Sayın değerli üyelerimiz, değerli Haliliye İlçe Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri, değerli İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, yine Eyyubiye İlçe Başkanımız ve Yönetim Kurulu, Birecik İlçe Başkanı ve Yönetim Kurulu'na hoş geldiniz diyorum. Bugün Haliliye'nin birinci olağan kongresini yapıyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi Gelecek Partisi yeni bir parti olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde Türkiye'de örgütleniyor. Bugün itibariyle 70 ilimizde il teşkilatımız kurulmuş bulunmaktadır. Bunun yanı sıra 40 ilde de kongre yapmış bulunmaktadır. Bu hafta sonu itibariyle 46 ilde kongre yapıp 1 Kasım veya Kasım'ın birinci haftasında genel merkez kongremizde yapıp seçime katılma hakkını kazanmış oluyoruz. Birileri Gelecek Partisi parti kuramaz, teşkilat bulamaz, Ahmet Davutoğlu parti kuramaz diyorlardı ama Gelecek Partisi bugün Türkiye'nin geleceğini temsil ediyor ve gümbür gümbür geliyor. Bugün ana muhalefet görevini yapan Gelecek Partisi ve insanımızın tüm istem ve taleplerini, hak ve hukukunu Gelecek Partisi bugün ve bugünden sonra temsil edecek ve bu ülkede yaşayan Kürdü, Türk'ü, Arabı, Çerkez'i, Laz'ın herkesin hakkını, hukukunu koruyarak bu ülkenin mozaiğini kırmadan bütün insanları kucaklayacak, herkesin ana dilde eğitim hakkını vererek ülkedeki vatandaşlarımızın devlete ait aidiyet duygusunu da artıracak ve ekonomik programa da yine Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu gibi bir profesör ve diğer değerli ekibimiz, daha önce SPK Başkanımız İbrahim Turan, yine Akbank Yönetim Kurulu Başkanımız Kerim Rota ve diğer ekonomistlerimiz de sahada ve dün de çok önemli açıklamalar yaptılar. Bunları dinlemişsinizdir. Türkiye'nin bütün dertlerine ve ekonomisine çare olacak tek partisi Gelecek Partisi'dir.